Efendim ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Nur Viral'le Sen İstersen özelde bugün sağlığımıza giden yolu konuşacağız. Kilolarımızdan nasıl kurtulacağız? Şeker hastaları ekran başındaysa lütfen ekran başında kalın. Sizin için çok kıymetli bilgiler var. Diyabetli diyetisyen diyoruz kendisine. Sevgili Ersin Özdemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kıymetli Nur Hanım.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Şimdi diyabet gerçekten çağın vebası.
Evet.
Çocuklarda bile görülür oldu. Dolayısıyla ben e, Türkiye'de ve dünyada çok yaygın olan ilk önce diyabetle başlamak istiyorum. Diyabete yakalanmamak için gizli tehlikeler neler? Diyabetliysem bunu nasıl fark edebilirim? Diyabetliysem nasıl beslenebilirim? Önce bunu öğrenmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki kıymetli Nur Hanım. Özellikle e, yemek sonrası e, belirtiler başlıyor. Gün, gün ortasında, gün içerisinde bazı belirtiler başlıyor. Eğer yemekten sonra uyku çöküyorsa, gün içerisinde normalde alınmayacağım olaylara alınmaya başlıyorsam, sinirlenme, sık sinirlenme, sinir atakları, alınganlıklar artıyorsa, dönem dönem gün içerisinde, gün ortasında şeker krizlerim artıyor, elim ayağım boşaldı, titremeye başladım gibi durumlar oluyorsa bu şeker hastalığının öncüsü, yani insülin direncine işaret ediyor. İnsülin direncini hepimiz bazen dönem dönem öcü gibi görüyoruz ama insülin direnci aslında vücuda verilen bir mesaj. Yani fazla insülin salgılanması organlara zarar verdiği için işte göze, böbreklere, diğer organlara vücut insülin direnci oluşturuyor ve bu dirence binaen diyor ki ben fa- fazla insüline karşı kendimi korumam lazım. Ama e, dört tane organımız var, bunlar insülin direnci oluşturamıyor. Kim bunlar? Böbrekler, gözler, cinsel organlar ve sinirler. O yüzden de bu organlar daha çok etkilenebiliyor. Yemekten sonra hemen sonra uyku basıyorsa, gün içerisinde asabiyet artıyorsa, alınganlıklar artıyorsa, kontrol edilemeyen kilo ve özellikle göbek çevremiz, bakın tartı demiyorum, göbek çevresi. Göbek çevremiz santim santim artmaya devam ediyorsa bu işte diyabete doğru gittiğimizin en büyük işareti. Bu zamana kadar işte bizler konuşalım.
Peki o göbek çevresini konuşalım mı mesela?
Ee,
Kadınlar ve erkekler göbek çevresi kaçsa diyabet riski yüksek oluyor?
yüksek oluyor. Kadınlarda seksen sekiz santim, erkeklerde doksan dört santimi geçmesi diyabetle alakalı zilleri çalmaya başlar.
Hemen şimdi ölçebilirler.
Ölçelim. Evet, bir gö- evet.
Erkekler doksan dört, kadınlar seksen sekiz.
Kadınlar seksen sekiz. Evet. Ama kadın olsun, erkek olsun şöyle bir seksen beşi geçmemekte fayda var. Çok cinsiyet de ayırmadan ama bilimsel veriler bize diyor ki erkeklerde doksan dört santim, kadınlarda seksen sekiz santimi geçmesi diyabet zillerini çalmaya başlıyor, alarm çalmaya başlıyor. Sadece diyabet de değil, metabolik sendroma götürüyor. Bugün mesela polikistik over olan bir kadın bireyimize diyoruz ki kesin insülin direnci vardır. Şeker metabolizmasında bozukluk vardır. Bir gönüllümüzü ölçelim.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Yok hocam, bence ona kimse gönüllü olmaz <laughs> ölçmeye.
<laughs> Ben, vallahi Serra Hanım dedi ben gönüllüyüm dedi.
Bel çevresini mi? Öyle mi? Aa, gel o zaman Serracığım.
<laughs>
Gönüllüysen ha, nereden ölçeceğiz diye bakacağız.
Şimdi nereden ölçeceğiz?
Peki bakalım.
Evet, do- doğru ölçümleri de bilmiyoruz aslında. Burada özellikle Burada özellikle e, tabii ki e, kıyafetsiz yapılırsa ev ortamında daha iyi olur. Burada e, göbek deliğimizden başlayarak bel ve kalça farklıdır. Göbek deliğinizden başlayan e, bel çevresi, birazcık daha aşağıdan başlayan kalça oluyor. Şöyle göbek deliğimiz e, şurada. Şuradan tutalım lütfen. Şöyle başla tuttuk Serra Hanım. Ben sizin etrafınızdan geçireceğim. Özellikle şu yanlarımızda simitlerimiz oluyor ya, o simitlerin üzerinden geçmesi lazım. Orası çok kritik. Çünkü tam ölçümü görmek adına. Şöyle simitlerimizden de geçirdik. Tekrar göbek çevresine geldik. Evet, Serra Hanım'ınki tam seksen dört. Zaten fitlikte belli oluyor. E,
Yani e, diyabete aday değil.
aday değil, kesinlikle öyle.
Allah'ım ölçülsem mi acaba?
<laughs>
<laughs> Diyabete aday mıyım değil miyim? Gel bakalım.
Tamam. Hatta şöyle söyleyeyim, Serra Hanım bir de kıyafetliydi. En az iki santimde düşelim.
Düşelim.
seksen bir seksen iki. Çok güzel bir sonuç gerçekten. Hemen şöyle kıymetli Hanım, şöyle oradan başladık.
Göbek deliğim şurada.
Simitlerimizden mutlaka geçiriyoruz. Tabii mikrofonlar da var.
Geçirelim.
Onlar da biraz e, etkileyecektir. Ben sizin yaşamınızı da bildiğim için e, vallahi yetmiş dokuz. iki santimde düş, yetmiş yedi.
yetmiş yedi iyi hadi.
Ama ne kadar dikkat ettiğinizi çok çok iyi biliyorum.
Aday değiliz.
Aday değiliz. Şu anlık aday değiliz.
<laughs> Peki ama bu ölçümü yapın mutlaka.
Bu ölçü kesinlikle öyle. Evde en basit hastaneye gitmek kadar değerli. Sadece bu da değil. Ee, omuzunuzu ölçün, kalçalarınızı ölçün. Kalçalar kalınlaşmayacak. Ka-
Peki burada tartı mı yoksa ölçüler mi önemli?
Kesinlikle ölçüler. Tartı bir manipülasyon aracıdır kıymetli Nur Hanım. Bakın şöyle söyleyeyim. Diyelim ki sizin yirmi kilo kadar kilo fazlalığımız var. Ee, vücudumuzun yüzde sekseni sudan oluşuyor. Vücudunda yirmi kilo kadar kilo fazlalığı oluştuğu zaman bu suyun yerini yağlar işgal ediyor. Ve bir ay boyunca diyet yaptın ve sadece bir kilo verdiğini görüyorsun tartıda. Hayır, bir kilo vermiyorsun aslında. beş kilo yağdan gitti. O beş kilo yağın boşalttığı alan kimindi, kime aitti? Suyun yeriydi. beş kilo yağdan gitti, dört kilo oraya su doldu. Siz sadece bir kilo vermiş gibi görürsünüz. Oysa ki beş kilo verdiniz. O yüzden mezura ve ölçüm daha iyidir. Hatta tartıdan da daha önemli bir şey söyleyeyim. Eşiniz, ya sen zayıfladın mı? Komşular, kolu komşu, sen ne yapıyorsun bir inceldin diyorsa, şu mezura size santim santim inceliyorsa en güzeli odur.
Hangisi? En kıymetlisi bu diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki şöyle mutfağımıza bir göz atalım. Sevgili seyircilerimiz, özellikle şeker hastaları. Şeker hastalığına, diyabete yakalanmak istemeyenler ekran başındaysa nasıl beslenmemiz konusunda, şekeri hayatımızdan nasıl çıkarmamız konusunda bize yardımcı olur musunuz?
Tabii ki elbette onun için buradayım gerçekten. Şimdi kıymetli Nur Hanım, şeker denildiği zaman bizim ülkemizde maalesef ki sadece meyve ve çikolata akıllara geliyor. Hayır. Özellikle diyabet hastalarının en çok dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi. Bakın burada simgesi olarak da ne kadar şeker içerdiğini koyduk, ekmekler.
Bu nedir?
Bu e, iki dilim beyaz ekmek, şöyle porsiyon olarak dilimledik. Şurada sadece iki dilim beyaz ekmek var ve iki dilim beyaz, beyaz ekmeğe karşılık tam on altı tane küp şeker yiyorsunuz.
Hocam bir dakika, bu bir dilim mi şimdi?
Evet, bir dilim, ince dilim.
Bu çok ince değil mi?
Evet, normalde olması gereken de bu zaten. Yani ama bizim bu kadar.
Bu kadar mı? <laughs> Eyvah.
Bir
Yani şunla şunu yediğin zaman sevgili seyircilerim, şöyle iki dilim yediğin zaman kaç tane küp şeker?
on altı tane, tam on altı tane küp şeker.
Ne diyorsunuz?
Evet, acımasızca.
İki dilime on altı küp şeker.
on altı küp şeker ve e, daha çarpıcı bir şey söyleyeyim kıymetli Nur Hanım. Bizim bütün beden sistemimizde, bütün kan sistemimizde ortalama olarak beş kilo, beş litrelik bir kanımız var. Bütün beden sisteminde olması gereken şeker miktarı sadece iki küp şeker kadar. Bu ikiden üçe çıktığı zaman şeker hastası oluyorsunuz. ikiden dörde çıktığı zaman Alzheimer oluyorsunuz. İşte mesela şeker hastaları için şu en büyük tehlikedir. Bunu siyez yiyebilirsiniz, kara buğday yiyebilirsiniz ama beyaz en büyük tehlike. Gelelim e, kepekliye.
Kepekli.
E, hatta dönem dönem de medyaya yansıyor, işte içine boya katıldı mı katılmadı mı? Bakın iki dilim kepek ekmeğinde, onda da on altı, on altı küp şeker yok, on beş tane var. Yani aynı rengin tonları, hiçbir şey fark etmiyor.
E, hiçbir şey fark etmiyor. Aa.
O yüzden de ekmek konusuna lütfen diyabetler dikkat edecek. Ekmek diyabetler için şart bir şey e, değildir. Bunu söylemiş olayım. Yine e, özellikle bizim e, ölçüm yaptığımız hemoglobin A bir C, yani üç aylık kan şekeri ortalaması. Onu da şöyle bir hikayeyle anlatayım kıymetli Nur Hanım. Mesela şimdi biz bu baklavayı ekiple beraber e, bir, birkaç saattir bekletiyoruz. Bakın kaldırmaya çalışıyorum, yapıştığı için kalkmıyor. E, yapışkanlık özellik gösteriyor. İşte diyabeti tehlikeli hale getiren şey de budur. Şekerin damarlara ve sinirlere, damarlara hasar yapması, yapışması. Bakın bu baklavayı getirdiğimiz, çıkarttığımız kutu, şu dibine bakar mısınız? Şerbetten, şekerden yapış yapış olmuş. İşte diyabet yapıştığı zaman çok tehlikeli hale geliyor. O yüzden üç aylık kan şekeri ortalaması sekiz ise, dokuz ise, on ise yapışıyor. Daha çok yapışıyor ve kalp damar hastalıkları, inme, felç gibi riskleri arttırabiliyor. O yüzden mesela şu parlayan, kabuğu parlayan gıdalar, baklava hem yapışıyor hem glikoz şurubu dökülmüş. Ultra sıkıntılı bizim için.
Mesela şöyle bir dilim baklava yediğimiz zaman kaç dilim ekmek yemiş oluyoruz?
Tabii ki. Şöyle e, bir dilim baklava yediğimiz zaman ortalama olarak iki dilim beyaz ekmek yemiş oluyoruz. Bir dilimde.
Yani e, on altı küp şeker yemiş oluyoruz.
Kesinlikle öyle. on altı küp. Şu tabakta dört adet baklava var. Yani toplamda e, sekiz adet e, be-, beyaz ekmek yemiş oluyoruz.
Beyaz ekmek.
sekizi de on altı ile çarparsak rakam felfecir. Özür dilerim, sekiz ile dört ile çarparsak rakam felfecir gerçekten. Özellikle burada e, kırmızı pancarla alakalı minik bir test e, göstermek istiyorum. Eğer özellikle birazdan yapacağımız testte e, sonucunuz pozitif, olumlu çıkıyorsa diyabetiniz birazcık daha size zarar vermeye başlamıştır.
Ne testi olacak bu?
Bu kırmızı pancar testi, çok mutlu olurum.
Yardımcı olayım mı size?
Şöyle kırmızı pancarımızı bir oda sıcaklığındaki suya, ılık suya ya da sıcak suya kırmızı pancarlar e, koyacağız.
Burada özellikle Nur Hanım kırmızı pancar yedikten sonra, yani evlerimizde tükettikten sonra, yedikten sonra kırk sekiz saate kadar büyük abdest ya da küçük abdestinizde pembeleşme, kırmızılaşma oluyorsa bu mide asidiniz bozulmaya başlamış, diyabet ya da şekerin vermiş olduğu hasar artmış olduğu anlamına geliyor. Bakın birazdan bir iki üç dakikaya bu su pes pembe olacak. Yani kırmızı pancar tükettikten sonra, az miktar bile yedim dedikten sonra e, idrarda, büyük abdestte, küçük abdestte pembeleşme, kırmızılaşma istemiyoruz. Bu çok önemli bir belirteç bizim açımızdan. Kırmızı pancar damarları e, gevşetir. Özellikle hem spor performansını hem diyabet yönetiminde çok çok etkili. Bakın pembe olmaya başladı bile.
Şimdi bu test çok kıymetli bir test. Yani şöyle, bunu yediğiniz andan itibaren kaç saat dediniz?
kırk sekiz saat
kırk sekiz saat içerisinde eğer idrarımız renk değiştiriyorsa mide asitimizin bozulduğunu gösteriyor.
bozulduğunu gösteriyor. O yüzden de bunu takriben, takiben mutlaka idrarımıza, büyük tuvaletimize mutlaka bir bakacağız. O da bizim açımızdan çok e, mesaj veriyor.
Peki şimdi mide asiti niye önemli sevgili seyircilerimiz? Gıdaların hazmetmesi açısından çok önemli. E, mide asitimizi nasıl bozuyoruz ve nasıl tamir edeceğiz?
Tabii ki mide asidini en çok bozan şeylerin başında stres geliyor. Mide empatik bir organ. O yüzden de stresle yemeğe oturmayacağız. Trafikte biriyle tartıştınız, birisi arkanızdan konuşmuş, bir şey duydunuz. Stresle yemeğe oturmayacağız. Mutlaka stres kontrolü çok önemli. Yemekleri iyi çiğnemek hem diyabet yönetimi için hem de genel mide için çok önemli. Şimdi maalesef ki işte işe yetişeceğim, okula yetişeceğim. Hadi sabah bir attım simit poğaça açma diye hızlı hızlı yemek yiyoruz. Ayakta yemek yiyoruz. Bunlar çok yanlış. Bir. İkincisi, mide asidimizi yükseltmenin en güzel şeylerinden bir tanesi kırmızı pancar tüketmeye devam etmek. Ta ki pembeleşme, kırmızılaşma görmeyene kadar
Nasıl tüke-, tü-, tüketeceğiz peki?
tüketeceğiz. İster çiğ çiğ haliyle, ister turşusunu tüketeceğiz. Turşusu on günde oluyor. Kapatın tuzla, sirkeli on günde oluyor. İster kıvas dediğimiz o böyle kırmızı e, haliyle tüketebiliriz. Bu şekillerin hepsi uygun. İsterseniz de haşlayın, haşlayarak tüketin. Fırına verin, her türlü.
Peki pancar da bir şeker değil mi?
Tabii ki şeker ama pancar sadece şeker değildir. Pancar içerisinde aynı zamanda nitrik oksit var, C vitamini var, magnezyum var.
Hı hı.
Sadece şeker değildir. Sadece şeker olan işte cheesecake'tir, baklavadır. E, bu tarz şeyler sadece şeker olanlar. Buna dikkat edeceğiz. Elma sirkesi mutlaka yemeklerle beraber tüketeceğiz. Reflü, gastrit gibi mide hassasiyeti varsa aç karınla içmeyin. Tam tersine yemekle beraber için. Zeytin, zeytinyağlı kudret narı tüketebiliriz mideyi şey yapmak adına yine. Bir de mutlaka çörek otu. Çörek otu hem diyabete çok iyi gelir hem de sindirim enzimi içerir. Eğer ben yemekten sonra midem çok şişiyor, hazmedemiyorum diyorsanız da sindirim enzimi içeren kimyon, kişniş, çörek otu, ananas meyvesi, muz, e, kivi gibi gıdalar da tüketebiliriz.
Şimdi gerçekten zeytinyağlı kudret narı dediniz ya, benim annem kullandı ve inanılmaz şifa buldu.
Evet. Evet. Çünkü hakikat bilgi.
Ger- kadim bilgiler bunlar değil mi?
Kadim bilgi, kesinlikle öyle.
Ama onun da gerçi organiğini ve e, hani iyi bir zeytinyağı ile yapılmış kudret narını bulmak lazım.
İyi bir. Kesinlikle öyle. Kudret narı mide duvarını onarmak adına bir numara kıymetli.
Nasıl bir etkisi var peki kudret narının?
Tabii. Kudret narı kabakgil ailesinden geliyor. Kabakların akrabası aslında. Kudret narı içindeki bazı etken maddelerle beraber müsilaj etkisi gösteriyor. Başka müsilaj etkisi gösteren ne gibi gıdalar var? Mesela bamya. Hani bamya böyle kıyır kıyır bir tat olur ya ağzımızda. Bamya gibi, patlıcan gibi ya da ayva reçeli yaparken ayva böyle bir pör, pörsü olur, bir e, kıvam oluşturur. İşte bunlar müsilaj etkisi gösteriyor. Patlıcan aynı şekilde, bamya aynı şekilde. E, kudret narının içindeki özel bazı bileşiklerden kaynaklı olarak da mide duvarını sanki bir merhem gibi sarıyor ve sıvıyor adeta.
Sıvıyor adeta değil mi?
Yani inşaatın, inşaatın kaba inşaat diktiniz tuğlalardan ama üstüne o boşlukları kapatmak için bir sıvalama, sıva yapmak lazım. İnşaat ustaları beni biliyor, ne demek istediğimi anladı.
Şimdi Ersin Bey dedi ki madem bu kadar tatlı seviyoruz, ben de dedi birkaç tane öneriyle geliyorum. Özellikle tarçınla ilgili tatlı severler, vazgeçemeyenler tarçını nasıl hayatlarına soksunlar?
Evet. Evet, şimdi burada iki tane elimde tarçın var kıymetli e, Nur Hanım ama bu tarçınlar arasında o kadar çok fark var ki birisi size zarar verirken birisi size şifaya kadar, evet, kırılmayan, e, kıralım.
Şu mesela kırıyorum.
Kırılacak mı acaba?
Kırılacak mı? Neden ben kırıyorum? Hani bayan gücü daha şeydir.
Evet.
Tık diye kırıldı.
Evet. Bir, onun bir diğerini, bir büyüğünü deneyelim.
Şunu bakalım şöyle.
Evet.
Şimdi bunu birazcık daha büyüğünü deniyoruz.
Evet. Daha zor. Daha zor.
Daha zor.
Kesinlikle öyle. Diğer türden deneyelim. Herhangi bir tarçını.
Şu daha kalın ve içi dolu.
İçi dolu.
Bu gerçek tarçın mı?
Evet. O gerçek tarçın. Evet.
Şu yediklerimiz değil yani.
Değil. Kesinlikle. Bunlar maalesef ki zehirleyen tarçınlar.
Aa, inanılır gibi değil. Bunu kırabilecek miyiz?
Bakalım.
Daha zor.
Daha zor. Doğru.
Ah, bu daha zor.
<laughs> Daha zor. Kesin.
Peki mesela bu gerçek tarçını bulamayıp da bunu yediğimiz zaman aslında vücudumuza nasıl bir gıda alıyoruz?
Tabii ki. Şimdi tarçın türleri kıymetli Nur Hanım ikiye ayrılıyor. Kasya tipi tarçın ve e, Seylan, Seylan tipi tarçın olarak ikiye ayrılıyor. Türkiye'de yüzde doksan maalesef ki bu kasya tipi tarçın yaygın. Ve tas, kasya tipi tarçın e, Çin kaynaklı ve Vietnam kaynaklı tarçınlardan elde ediliyor. Ve bu tarçınlar sökülürken, ağaçlardan elde edilirken de zımpara kullanılıyor.
Nasıl kullanalım hocam? Süremiz daraldı çünkü.
Tabii ki bunu bunu kullanmayacağız. Bu tarçından uzak duracağız. İçi böyle tek halka olan bu tarçından uzak duracağız. İçi böyle bol halka olan, gerçekten kokladığınız zaman tarçın gibi kokan e, tarçını koklu, e, alacağız. Ve bunu mutlaka bu Ceylon tipi tarçın. Eğer bu tarçını kullanırsanız bundaki kumarin maddesi, yani kötü olan da kasya tipinde kumarin maddesi çok fazla var ve bu da karaciğer hasarı yapıyor. Karaciğer yetmezliğine kadar götürüyor.
Bu tarçının doğru olan tarçını aldıktan sonra bunu zaten bol bol kullanmanıza da gerek yok. Çok az miktarda kullanmanız bile yeterli. Şöyle bir tutam suyunuza katabilirsiniz. Çorba pişirirken çorbanızın son demine doğru, hani artık altını kıstınız.
Yani mutfağınızda her şeyde olsun diyorsun.
Her şeyde olsun kesinlikle. E, ve tarçın böcekleri de e, öteleştirmede, onları da e, uzaklaşmada çok etkili gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetli bilgiler verdi Ersin Özdemir. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, Nur Viral'le Sen İstersen Özel'de en güzel sağlık tiyolarıyla sizlerle birlikteyiz. Ekran başındaki seyircilerimize sağlıklı güzel günler diliyorum.